Benim sunumum böyleydi. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Herkese merhaba, ben Serkan. Bugün mercimek köftesi tarifi vereceğim. Benim yapmayı da çok sevdiğim, yemeği de çok sevdiğim tariflerden biridir. Sade 3 tane yeşillik doğrayacağım. Kıvırcık, yeşil soğan, maydanoz. Bu üçü girecek sadece yeşillik olarak. Ben direkt kıvırcıkları doğrayarak başlıyorum. Şu şekilde doğruyorum. İnce doğramaya çalışın. Olabildiğince, elinizden geldiğince. Daha sonra aynı şekilde yeşil soğanlarımı doğruyorum. Bunları da elinizden geldiğince ince doğrayın. Ve son olarak da maydanozları aynı şekilde ince ince doğruyorum. Malzemelerimi doğradım. Bir de soğanları doğramam gerekiyor. Bunu salçayla kavuracağız. Ve en sonunda da yeşilliklerimizi mercimek köftemize buluşturacağız. Soğanları da aynı şekilde elimizden geldiğince ince doğrayalım. Doğranacak olan tüm malzemelerimizi doğradık. Şimdi bunları bir kenara alıp artık mercimeğimizi haşlamaya başlayabiliriz. Yıkayıp süzmüş olduğum 1,5 su bardağı mercimeğimizi kaynar suyumuzun içine atıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Gelmesi gereken hali ben size göstereceğim. Daha sonra köftelik bulgurumuzu ekleyebiliriz. Mercimeklerim eridi. İstediğim kıvama geldiler. Şöyle göstereyim. Hepsi patlayıp eridiler. Buna mercimekleri ölçtüğüm bardakla bir bardak ince bulguru döküyorum. Başka bir işlem uygulamayacağım şu an buna. Bunu bir kere böyle karıştırıyorum. Başka bir herhangi bir su eklemesi yapmanıza gerek yok. Şöyle düzlüyorum bunu. Kapağını kapatıyorum. Altını kapatıyorum ve bunu kenara alıyorum. Bununla işimiz şimdilik bitti. Tavaya sıvı yağımı aldım. Daha sonra ince doğradığım soğanlarımı atıyorum. Soğanlarımızı biraz salçayla kavuracağız. Çok az kavrulduktan sonra salça eklemesi yapabilirim. Soğanlarım az kavruldu. Şöyle yaklaşık 2 yemek kaşığı salçayı da ekliyorum. Birlikte bunları kavurmaya devam edeceğiz. Soğan ve salça kavruldu artık. Bunları yaptığım köfteyle karıştırabilirim. Kavurmuş olduğumuz soğanları artık köftemizin içine alıyoruz. Bunlar her yere eşit olacak şekilde hepsini yedireceğiz. Bu şekilde her tarafına eşit olacak şekilde yedireceğiz. Karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi zaten kıvamı çok güzel oldu. Bunu artık bir karıştırma kabına alıp diğer tüm malzemelerini, limonunu, nar ekşisini ekleyebiliriz.
Mercimek köftemi bir kenara aldım. Biraz soğuttum. Geriye kalan tüm malzemelerini şimdi ekleyebilirim. Az bir zeytinyağı ekleyeceğim. Bir tam limon sıktım. Bir tam limonun suyu. Ve doğramış olduğumuz yeşillikler. En sonunda biraz ağır olduğu için çok az bir nar ekşisi ekliyorum. Bunları karıştırıyorum. Evet, köftem hazır. Şöyle göstereyim. Şu şekilde alarak sıkabilirsiniz. Bu malzemelerle yaptığınız zaman tam ölçü, tam oran şu şekilde. Herkes kendine göre yapabilir sunumu. Şimdi ben de kendime göre bir sunum yapacağım. Evet, sunumumu da yaptım. Benim sunumum böyleydi. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere.